Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Ee, size muhteşem bir e, bol yeşillikli diyet salata. Semizotu, e, kuzu kulağı, e, roka, taze soğan, domatesden oluşan e, tavuklu bir salata yapacağız. Şimdi malzemelerimizi saydık arkadaşlar. Daha önceden yıkayıp temizlemiş olduğum semizotlarını şu şekilde alıyorum. E, genellikle semizotlarını aslında hani bıçakla kırmamaya çalışın lütfen. E, daha önce yıkadım, suda tuttuğum bu ürünleri daha önce yoğurtlusunu sizlere anlatmıştım. E, şimdi ise salatamızda e, limonlu salatasını uygulayacağız. Zeytinyağlı ve limonlu olacak. Üzerine de tavuk göğsü olarak tam diyet bir ürün karşınıza geliyor. Evet. Tavuk göğsünde enerjisi çok düşük olduğu için kalori anlamında çok faydası olacak diyet yapanlara. Artı tam mevsiminde on numara beş yıldız bir diyet ürün, bir diyet salata yapıyoruz canım. Evet. Bunu oğluşuma yapıyorum şu anda. İçeride kahkahaları geliyor. Anne bugün ne yiyeceğiz? Anne ben bugün ne yiyebilirim? Yani her şeyi yiyebilirsiniz <laughs> gençler, sıkıntı yok. Yeter ki sağlıklı şeyler tüketin. Evet. Şimdi bolcana ben e, elimdeki malzemeleri kullandım. Roka ve kuzu kulağım var arkadaşlar. Bunlar tamamen e, aslında enerji anlamına baktığınızda e, tamamen kalori olarak düşük ama bir o kadar da lezzet olarak enfes tatlar. Çok küçük olmama kaydıyla şöyle doğruyoruz. Evet, biraz da harmanlayacağız semizotuyla beraber. O enfes tadı verdirmek istiyorum. Taze soğanlarım benim biliyorsunuz bahçem dediğim saksılarımda yetişiyor. Onları da çok ince olmama kaydıyla doğruyoruz. Evet, inanın kokusu enfes. Ve bir miktar da domates. Ben dilimlemeyi tercih ediyorum. Çok ince hale getirmeyeceğim. Şu şekilde. Evet.
Şu domatesin de aslında içi suyunu atmış olalım içine. Evet, şimdi sırada şöyle silelim ürünümüzün tahtasını. Evet, sırada tavuğumuz var. Tavuğumuzu tavuk göğsü olarak ben daha önceden haşlamıştım. Şimdi bir tavuk göğsünü yaklaşık diderek sadece haşlama arkadaşlar. Lezzet olarak hafif bir tat olacak. Gördüğünüz gibi bu kadarlık bir et gram olarak, gramaj olarak yanında bir dilim kepek ekmeğiyle enfes bir lezzet, bir öğün oluşturacak sizlere. Evet. Şu ürünümüzü de şöyle tam ortaya alıyoruz. Şimdi limonumuzu, daha önceden de yarım limonum vardı. Onu da hemen sıkıp servis etmeye hazır hale getiriyorum. Artık yaz geldi. Baharla beraber, yazla beraber çocuklarımız bahçelerde, o yüzden sesleri karışıyor videolara ama engellemek istemiyorum. Onları da duyun, hayatın rengi onlar. Evet, biraz gerçek zeytinyağım var. Onu gezdiriyorum. Çünkü yağsız diyet olmaz. Onu da öncelikle söyleyeyim. Vücudumuzun yağ ihtiyacı olan noktalar var. Ee, bertaraf edemeyiz. Limonumuzu gezdiriyoruz. Evet. Aynen şöyle ve bir miktar da tuzumuzu atalım. Şöyle kesme tablamı alıyorum ben. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Bir diyet ürün daha sizle beraber. Afiyet şeker olsun. Sağlıkla kalın.